Merhabalar arkadaşlar. Bugün bazı videoları tepkileyeceğiz. 2. Evet arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yani işte uzun bir aradan sonra geldik. Ufak rahatsızlık geçirmiştim. Bir hatırlarsanız. Başlıyoruz.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Tamam dur, tamam. Lan tam da adamın esmer sapıtını döndü. Aa. Neyse. Evet.
من اومدی پایین پاده بزنی پاده بزنی.
Gidiyorum.
Ay.
Gidiyorum.
Ay.
Terk ediyorum.
Ay. Ay.
Gidiyor.
Ay. Oh, adam adamı bunu geçen gün
Havalar soyuq və yollar buzlu olduğundan sürüşərək xəsarət
Ama biz bunu izlemiştik. Biz bunu izlemiştik sanki.
Və yollar
Şekil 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 baba. Kafamızda yok ki kuvvet.
Ne oluyor ya?
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Erdoğan Putin'i
Şekil şekil baba. Kafamızda yok ki kuvvet.
Elsa ne be? Koronavirüs kapsak sen.
Tam dur.
Elsa ne be? Koronavirüs kapsak sen ne? Dışarı çıkıp oynasak. Sonra da hasta olup gebersek. Ne güzel olur. Onu nasıl çıkıyor musun?
Hayır. Çok küfürlü. Küfürlü bu. Bu küfürlü. <coughs> Terbiyesizler ya. Bak oğlum ikide bir küfürlü videolar çıkmayın. Ne olmuş? Komik videolar yazıyoruz. Karşıya çıkan videolar bak ya. Terbiyesizler.
Selam dostum. Bu videoyu izlerken gülmeyin. Aynen. Gülersen kaybedersin. Ayrıca videodan çıkarsanız da otomatik olarak kaybedersiniz. Peki hazır mısın? Başlamadan önce 3 saniyede abone olup like atabilir misin?
Bu da abone etmeyin.
Bence yapamazsın, bu imkansız. Süreni başlatıyorum.
Aynen.
Başla. Yapabilenlere helal olsun. Hadi şimdi videoya geçelim. Gülmemeye çalışın.
Your new president of 2017, you guys. This is Shiba. I wrote her in today because I'm telling you she's a better
Aa, bu ama CS'nin şeyindeydi. Kum seli götürüyor ortalığı, kum seli.
Hey, here it comes. Cinnamon, new. Hey, shout out to my girl.
IShowSpeed mi ne bu? Ne oluyor? Kum yapıyorsunuz o ortalığı. Kum muymuş?
Kolay zorlukta gülenler var mı? Şimdi orta zorluğa geçelim, gülenler maalesef elendi. Dürüst olun. Elenen kişiler videoyu tekrar baştan izlesin, tekrar denesin. 3 hakkınız var, gülerseniz 3 kere başa dönüp tekrar deneyebilirsiniz. Orta seviye başladı.
Richtig Zauberei sehen. Komm, yes, komm, yes, yes, komm.
Gülmeyin. Eğer ki arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse gülmeme challenge gelecek.
BlackBerry or Samsung? BlackBerry. BlackBerry or HTC? BlackBerry.
Uçmasın çocuk, lütfen uçmasın. Oh be. Çocuk.
Terbiyesiz.
Buraya kadar gelmeye başaranlara cidden helal olsun.
Terbiyesiz ya.
Zor seviyeyi de gülmeyip geç.
Çık ya. Terbiyesize bak. Evet.
Sen buralara nereden girdin? Ayakların altında, ayakların altında. Yaradana kurban olayım. Ayakların altında. Yaradana kurban olayım, yaradana. Ya? Seni yaradan tatlı yere. Sen buralara nereden girdin? Ayakların altında, ayakların altında. Yaradana kurban olayım. Ayakların altında.
Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir Yakışıklı güvenlik.
Millet hepsi haho diyor, ferman ediyor.
Seviliyorsun abi.
Elektrik, doğalgaz, hayat pahalılığı. Yani yanmış da, yani yangın geliyor mutfakta. Millet hepsi haho diyor, ferman ediyor.
Cips paketlerini hepimiz şu şekilde açıyoruz ama
Anladım. Bir de bunun ses sahibine gidelim bakalım. Komik videolar yazdık.
Çarşıya ve oyun parkına gideceklerini söyleyerek kediyi kandırdılar. Daha sonra kediyi tıraş ettiler. Kedi bundan dolayı şaşkınlık içinde kaldı. Neyin olduğunu anlamayan kedi çok korktu ve sonunun ne olacağını bilmiyordu. Çarşıya ve oyun parkına
Hayri Matör onun adı hiçbir tür.
Abi. Hani doğru düzgün bir şey çıkmıyor ki. 3 dakika boşa şey yaptık ya. Lan. Yok yok. Bir dakika. Bir aradan sonra değil. Gel.
Aha, Niloya komik montaj.
Selam, bugün saçlarımızı 5 dakika içinde dalga
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik.
Adam modemi söktü götürüyor.
Tospiş'in kırmızı balonumu gördün mü? Bak kocaman. Kırmızı balonum senden büyük. Balonum kırmızı elmadan daha büyük.
Tabii efendim.
Canım annem benim. İyi ki bana bu güzel balonu almış.
Ha, o patlarsa görürsün sen.
Balonu gezdirmek çok eğlenceli. Ah! Eyvah! Balonum! Balon! Balonum gidiyor keçi. Oh, yakaladım. Canım balonum benim. Kaybetseydim çok üzülürdüm. Niloya balonun çok güzel.
Bu ne ya?
Rengi de benim en sevdiğim renk. Kırmızı.
Ne yapayım?
Na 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 na. Kediye bayılıyorum.
Balonumla azıcık oynayabilir miyim Niloya? Niloya bak, balonumu zıplatıyorum. Aa, düştüm. Mete iyi misin? İyiyim Niloya ama balonunu kaçırdım. Özür dilerim.
Ne yapayım?
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Hayır ama bu da küfürlü.
Balonumu çok sevmiştim.
Yani ben bilmem küfür mü bu?
Üzülme Niloya. Hem balonun o kadar da büyük değilmiş. Bak nasıl da küçük. Olur mu Mete? Balonum çok büyük. Şimdi küçük görünüyor. Elim kadarmış. Yanılıyorsun Mete. Tospik'ten bile büyüktü benim balonum.
Ne yapayım?
Buradan bakınca küçük görünüyor. Benim balonum büyük.
Ne yapayım?
Tamam, hemen gidelim. Nereye gidiyorsunuz? Tepeye, kaçan balonumu almaya. Ben de geliyorum. Hadi gidelim. Kırmızı balonum uçuyor.
<laughs> Arkaya bu şarkı ne alaka? <laughs> Arap şarkısı abi.
Ne alaka bu şarkı şimdi? Bu alaka ne?
Balonumun burada bir yer.
Evet arkadaşlar, geldim.
Minik. Evler, arabalar, ağaçlar hepsi parmağım kadar. Aslında minik değiller. Buradan bakınca küçük görünüyorlar. Çünkü uzaktayız.
Ne yapayım?
Babamın arabasını ben kullanıyorum. Ben de şu kamyoneti kullanıyorum. Bakın değirmeni çeviriyorum.
Vallahi arkadaşlar, izleyen izlesin. Ben çok sevmedim. Kral alttan tire Pikachu'ya buradan teşekkür ederim. Beğenen izlesin. Niloya komik montaj 7 yazın. Parantez açın, 232 aboneye özel 2 bölüm bir arada yazın. Kapatın. Aratın, zaten çıkıyor. Bu videomuz bu kadardı. Ben çok sevmedim bu Nilo'yu. Ama yani bence güzeldi. Görüşürüz. Video açık mı? Ah tamam, açıkmış. Vallahi ben çok korktum. Görüşürüz, bay bay. Diğer bölümlerin gelmesini istiyorsanız yani kanala alttan like atıp abone olmayı. Şuradan bakın. Şuradan şu aşağıdan abone olup like atarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Herkesten görüşürüz. Bay bay.